Siz girmeyin arkadaşlar. Mahmut abi. Girmeyin, girmeyin. Ya siz girmeyin, niye giriyorsunuz?
Merasim mangası. Sağ. Sol. Kayıt. Sağ. Bak.
Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri.
Polis merasim mangası. Emir ve görüşlerinizde hazırız komutanım. Hazırız. Sol.
Geri çekil, geri çekil.
Ordudayım.
Abi girme, eller değme.
Paşam birkaç kelime de isterseniz derli toplayıcı söyleyin. Arkadaşlar da ayrılsın.
O megafonları aşağı indirsene de biraz.
Efendim bu İkinci Ordu Komutanımızla beraber muhtaç birliklerimizi denetliyoruz. Hudut birliklerimizi ziyaret ediyoruz. Bu vesileyle Şanlıurfa'dayım. Sayın Valimizi ziyarete geldim. Daha önce Suruç, Mürşitpınar yine bu bölgede. Diğer hudut birliklerimize bakıyoruz. Kara Kuvvetleri birliklerimiz her zamanki gibi kendisine tevdi edilen her türlü görevi yapma imkan kabiliyetine sahiptir. Ve bu görevde bize tevdi edilecek görevler doğrultusunda en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Şanlıurfa'mız buradaki Zırhlı Tugay'ımıza göreve hazırdır. Ben Şanlıurfa'da bulunmaktan, değerli valimizi ziyaret etmekten son derece mutluyum. Bütün Şanlıurfa'daki vatandaşlarımıza sevgi, saygı ve muhabbetlerimizi bildiriyorum. Teşekkür ederim.
Efendim, herhangi askeri hareketlilik söz konusu bölgelerde şu anda?
Komutanım.
Efendim, biz denetliyoruz birliklerimizi. Her şey gayet normal. Çok teşekkür ederiz.
Efendim, sınırdaki termal kameraların çalışmadığı yönünde bilgiler yer aldı basında.
Komutanım.
Her habere inanmayın. Teşekkür ederim.
Komutanım, teröristlerin sınırda sızdığı söyleniyor. Bunu
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim.
teşekkür ederim. Onu duydum ben. Güya 3 tane soru sorulur ya. Orada ne vardı?
Birisinin bir basın.
Adam aramış sen de ki ara seni bu. Deyip böyle ara şunu ara şunu ara. Ulan Suriye'de helikopter kaçırmış adam. Türkiye'de düşmüş. Bu sansasyon kırarım sana Sedat'ın değil.